Aslında yavaş yaşamın gurularından birisi şimdi konuşmacımız. Çok kıymetli bir yönetici, müthiş bir lider. Pek çok yerde onunla beraber olduk, konuşmalarını dinledim, takımıyla yaptığı toplantılara katıldım. Eğlendiren, motive eden, onore eden bir yönetici. Kendisiyle gurur duyuyoruz. MEY Diageo Genel Müdürü Levent Kömür. Şimdi Levent Bey'e bağlanalım.
Merhaba Fatoş Hanım, herkese merhabalar. Beni dinlemeye, bizi dinlemeye geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Konu yapay zeka. Öncelikle pek kimsenin tam olarak bilgi sahibi olmadığı bir konu ve tam olarak bilgi sahibi olunmayan konularda da insan türü fikir üretmeye çok meyilli oluyor. Ben de mümkün olduğu kadar bu kendimin de çok bilgi sahibi olmadığım bir konuda fikir üretmekten çok senaryo üretmeye <laughs> çalışacağım. Şimdi öyle bir durumdayız ki şu anda gelinen, yani yapay zekada gelinen noktanın ne kadar ileride olduğunu bile bilmiyoruz. Nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz yapay zeka teknolojisi konusunda. Çok fazla spekülasyon var. Bence o yüzden bizi özellikle dinleyen pazarlamacılar ve iletişimciler için benim ilk tavsiyem şu olurdu. Gelin ilk iş olarak öğrenmeye, anlamaya, tanımaya çalışalım bu teknolojiyi. Bilgi sahibi olmaya çalışalım. Hatta hep arkadaşlarıma verdiğim bir örnek var. O an, o masada, o toplantıda yapay zekayı en iyi anlayan, tanıyan, bilen pazarlamacı olmaya çalışalım. İlk yapacağım şey bu olurdu benim. Nasıl çalışır, geçmişi nedir? İlk hedef bu olmalı. Birçok şeyin bundan sonra çok kolaylaşacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi şu anda bu teknolojide nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz. Düşündüğümüzden çok ileride, ileride deyince pozitif bir şey gibi oldu ama çok daha tehlikeli bir yerde ya da çok daha güneşlikli bir yerde olabiliriz. İkinci konu, ben ne önerirdim gene yapay zeka ile ilgili? Önemli olan bildikten sonra ortak hareket etmeyi becerebilmek. İnsan zekası ve yapay zeka nasıl ortak akıl üretebilir? Yani yapay akıl ve insan aklı nasıl ortak bir akıl üretebilir? Bunu sağlamaya çalışmak lazım. İkinci olarak altını çizeceğim şey bu ve hala daha dikkatinizi kaybetmemişken bir önerim daha var. Bu tam buna benzer olmasa da yakın dönemlerden geçtik. Biliyorum Fatoş Hanım, böylesinin yaşanmadığını bir söylüyorsunuz.
Ama üçüncü olarak tavsiyem, arkadaşlar şu Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünya, işte George Orwell'in 1984 adlı eserlerini bir okusunlar. Ben mesela tekrar okumaya başladım. İlginç paralellikler bulacaklardır. Ben de aslında birazcık çok bilgi sahibi olmadığım için fikir üretmek yerine belki yarını ile ilgili ahkam kesmeye çalışacağım yapay zekanın. Çünkü neden? Yarını ile ilgili haklı ya da haksız çıkma oranım dünyadaki 7 milyar insanla 3 aşağı 5 yukarı olasılığım aynıdır. O yüzden çok da mahcup olmayacağımı <laughs> düşünüyorum. Şimdi ortak, beraber bir şey yaratmaktan bahsettim. Geleceğimizi ortak etmekten bahsettim. Çünkü özünde yapay zeka insanı ya da insan zekasını taklit eden ve bunu yapa yapa kendi zekasını üretmesi mümkün olan ya da üretmiş olan bir teknoloji diyebiliriz. Devasa, bunu nasıl yapıyor? Devasa veri setleri üzerinden yola çıkıyor. İnsan yönlendirmesiyle sonuç üretiyor ve bunu olağanüstü bir hız, olağanüstü bir verimlilikle yapıyor. Ve zamanla bu hız ve verimliliğin özelliklerinin yanına ürettiği içeriğin gerçekten, gerçeğinden ve gerçekten ayırt edilemeyecek olmasını ve çok büyük ihtimalle de bu içeriğin gerçeğinden ya da insan yapısı olandan daha üstün olmasını sağlamak olacak. Çok uzun bir cümle kurdum. Muhtemelen yapay zeka bu cümleyi daha düzgün kuracaktır. Ama <laughs> yani kısaca şunu söylemeye çalışıyorum. Bir şey, elinde bir şey olması gerekiyor yapay zekanın bir şey üretmek için ve onları ürete ürete yeni şeyler ortaya koyuyor. Bilgi ve kelimeler, fikirler ve bağlam arasındaki ilişkiyi anlayabiliyor ve yeterli veri setine sahip olduğunda da istenilen içeriği yaratıyor. Hatta ve hatta yeteri veri setine sahip olmadığında da aradaki veri boşluklarını da doldurabiliyor. Yani aynı daha önce işte biraz geçmişine bakalım dedim ya, satrançta ya da Go'da olduğu gibi insanı taklit ede ede insanı yenebiliyor, geçebiliyor. O yüzden ortak bir şey yaratmaya çalışmak lazım dememin sebebi de o. Yenilmek ya da yenmekten ortak bir şey üretmeye geçmek lazım. Gelelim yaratıcılığa. Bugün biraz yaratıcılıktan bahsedeceğim. Yapay zeka ve yaratıcılık. Şimdi herhangi bir kampanyayı çalışırken reklamcılar, pazarlamacılar, iletişimciler o ülkedeki insanların o anki duygu ve düşüncelerini, değerlerini, içgörülerini dikkate alıyorlar. Ve bu insanlara, bu tüketicilere daha önce maruz kalmadıkları bir içeriği sunup amaçladıkları tepkiyi vermelerini bekliyorlar. Bu kampanya onun üzerine kuruluyorlar. Şimdi özel, tabii bu her endüstride böyle olmuyor. Bazı endüstrilerde çok da yaratıcı bir şeye o marka sahipleri tarafından söylendiği üzere ihtiyaç olmuyor. 30 senedir aynı içeriği üreten reklamlar var, markalar var. 25 senedir aynı formatı tekrar tekrar tüketicinin önüne süren reklamlar var. Vasat işler var. Ben vasat olmayan işlerden, vasat olmayan işlere ihtiyacı olan markalardan bahsediyorum. Biz de o sektörlerden biriyiz çünkü kara bir pazarda faaliyet gösteriyoruz. O yüzden de çok özgün içerik çok büyük bir ihtiyaç. Neden? Çünkü kara pazarlarda, kara pazar olmasının sebebi birçok şeyin kısıtlı olması. Bu kısıtlı olan şeyler iki başlık altında toplanabilir. Birincisi etkileme yeteneğinin kısıtlanması, ikincisi de erişim olanaklarının kısıtlanması. O yüzden çok daha yaratıcı, orantısız zeka kullanımına ihtiyaç oluyor. O yüzden de her defasında hep orijinal fikirler, gerçekçi ve samimi anlar, duygular peşinde koşmak zorunda kalıyorsunuz. Belki de yapay zeka bu durumda tek başına yetersiz kalabilir. O yüzden ortak aklın bir parçası yapmak, yapay zekayı ortak akıla yöneltmek bizim gibi endüstrilerde çok işe yarayacaktır. Tam olarak ne demek istiyorum? Daha altını doldurmak gerekirse mesela kurumsal sponsoru olduğumuz Meyhanedeyiz Biz internet sitesi bundan birkaç sene önce Dünya Emekçi Kadınlar Günü için bir reklam üretti ve Demet Evgar'ın yaptığı bir konuşma üzerine. Şimdi o konuşmada yer alan pek çok detay insanların alt okumalar yapmasına fırsat veriyor veya fırsat veren göndermelerle dolu. Şimdi işte Demet Evgar'ın vücut dili, bazı okurken verdiği esler, kullandığı kelimeler hiç bağlamdan bağımsız olan kelimeler çok değişik duygular yaratabiliyor insan üzerinde. Yapay zeka bunu yapabilmesi insanla işbirliği yapmadan çok zor. İnsanın da yapay zekayla bazı şeyleri üretmesi, yapay zekayla işbirliği yapmadan bazı şeyleri üretmesi çok daha zor. O yüzden Bu beraberliği nasıl sağlayabiliriz? Onu düşünmek lazım. Diyebilirsiniz ki belki ileride yapay zeka beraberliği sağlamak istemeyecektir. Zaten benim de tam kafamdaki soru o, merak ettiğim konu o. İşte mesela müşteri hizmetleri chatbotları var, programatik reklam var. Bunlar erişim amaçlı, rasyonel zeminlere oturan işler. Erişim amaçlı, rasyonel zeminlere oturan işler. Bir de senaryo yazmak gibi etkileme amaçlı, duygusal zemine oturan yaratılar var. İşte yapay zekayı bu iki platform arasında nereye oturtacağız veya o nereye oturmak isteyecek kendi kendine. Benim en çok merak ettiğim konu bu. Belki de şöyle olabilir. İşte kıvılcımı herhangi bir yaratıdan önce kıvılcımı insan zekası çakabilir. Süreçleri de yapay zeka yürütebilir. Belki ortak çalışmanın en iyi şekli bu olacaktır. Şimdi gelelim geleceğe. Gelecekle ilgili genelde hep iki senaryo oluyor. Bir distopik senaryo, bir ütopik senaryo. Sonuçta da ortalarda bir yerde buluşuyorsunuz. Veya iki tane distopyanın da ortasında bir yerlerde buluşuyorsunuz. Mesela ben şu anda yaşadığımız dünyanın cesur yeni dünyadaki anlatıyla 1984 arasındaki anlatının ortalarında bir yerde olduğumuzu düşünüyorum mesela. O yüzden bir daha ütopik olan şey ne olur bu gidişle? İnsanlık hiç olmadığı kadar yeni ve özgün olanın peşinde koşar. Reklamcılar da bu yeni ve özgün olanı, daha da yeni, daha da özgün olanı yaratmak için şapkadan tavşan çıkarmaya çalışırlar. Ve böylece içinde bulunduğumuz endüstri kendini aşar. Bir de distopik gelecek var tabii. Ortalama ve vasat işler yapay zeka tarafından çok albenili hale gelir. Zaten şu anda da işte vasatın hükümdarlığını yaşadığımız bir insan toplumu var dünyada. O yüzden işte bu vasat daha da albenili hale gelir yapay zeka sayesinde. Ama gene de şunu düşünüyorum ben. Biz ne yapmaya çalışıyoruz reklamcılar, pazarlamacılar olarak? Yarattığımız içeriğin dopamin salgılamasına <laughs> çalışıyoruz ve o dopamin salgılaması, dopamin miktarı arttıkça da başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Şimdi mesela bu Sora'nın yarattığı videolar var. Bugün çok heyecan veriyor. Çünkü yeniler. Ama Bu videolardan 1000 tane, 1 milyon tane olduğunda, artık yeni olmadıklarında aynı heyecanı yaratırlar mı? Bilmiyorum. O yüzden de özgün ve biricik olanın şu anda verdiği heyecandan daha da fazla heyecan vereceğini düşünüyorum. Genelde zaten tedavi edilemeyen bir iyimser olarak hayata ben genelde böyle bakıyorum zaten. Ama yapay zeka ile ilgili böyle birkaç ekmek kırıntısı bilgimle size bu süre içinde anlatabileceklerim bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çok iyi günler dilerim. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.
Efendim, 12 konuşmacı, sadece 10 dakikalık gecikmemiz var. Herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Zamana uydukları için, çok özenli sunumlar hazırladıkları için, önceden çalıştıkları için. Benim adıma daha önce de söyledim, çok öğrendiğim bir gün oldu. Hem hazırlık süreci hem şimdi. Levent Bey'in söylediği cümleyle birazdan konuğumuzu tanıtmak istiyorum. Hepimiz dopamin istiyoruz çünkü mutluluk arıyoruz. Selim de aynı şeyi söyledi. Hatırlarsanız virüs aşk mektubuydu. Yapay zekanın bizim duygularımızı yönetmesi, duygularımızı anlaması ne olacak, ne kadar bizi manipüle edecek, yaratıcılığımızı ne kadar tetikleyecek?